Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir nedir, nasıl kullanılır videosuyla yeniden karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere SD Maid yeni sürümü hakkında bilgi vereceğim ve bu sürümün nasıl kullanıldığı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle 15 maddelik bir kullanım açıklaması olacak ve video bu kullanım açıklaması bittikten sonra sona erecek. Video açıklamasında videoya yer vermedim. Daha çok bu videoda resimlerden, yani yan tarafta resimler olacak ve ben size bu resimlerdeki kısımların sözlü bir şekilde, güzel bir şekilde açıklamasını yapacağım. Fazla uzun olmayacak. Programı kullanmanızı tavsiye ederim ve geçiyorum açıklamalar kısmına. Şimdi arkadaşlar ilk önce gördüğünüz gibi karşımıza SD Maid'in kendi beta kullanım ekranı çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi hızlı erişim, genel, gezgin, arayıcı, uygulama kontrol, artık bulucu, sistem temizleyici ve bu aşağıya doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru gidiyor. Bu yenilikler kısmının yanındaki çarpıdan tıklayarak çarpıyı kapatabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Daha sonra karşımıza çıkan artık bulucu. Yani hızlı erişim kısmında artık bulucu, sistem temizleyici, uygulama temizleyici, veri tabanları. Buradan tara dediğiniz an uygulama komple temizlemeyi gerçekleştirecek ve siz hiçbir şekilde tek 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 manuel yapmadan bu uygulama komple hepsini tek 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 yapmadan, yani tek tek uğraş vermeden, uzun süre uğraş vermeden tek seferde hepsini tarayıp temizleyecek ve gayet de güzel olacak yani. Ben genelde bu kısmı kullanıyorum. Temiz bir şekilde, güzel bir şekilde oluyor. Evet, geçelim diğer kısmımıza. Gördüğünüz gibi genel bilgiler kısmına geldik. Bu kısımda cihaz hakkında genel bilgileri veriyor. Bu bilgilerden bazılarını açıklayayım ben size. Hafıza durumu, SD Maid sürümü, cihaz modeli bilgileri, Android sürümü, root durumu, Bixbox sürümü gibi bilgilerden bahsediyor. Buradan yararlanabilirsin. Mesela cihazının root olup olmadığını buradan çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Evet, geçiyoruz diğer kısma. Gezgin. Gezgin diye geçiyor bu kısım. Bu kısımda telefonunuzdaki birçok uygulamayı, birçok programı vesaireyi hangi dosyada, yani aslında burası birazcık root erişim diye gerektiriyor. Yani root olması gerekiyor. Burayı kullanabilmeniz için cihazda root olması gerekiyor. Zaten baktığınızda genelde hep sistem programlarının ve hatta bir tane bilinmeyen program var mesela datanın içinde. Onlara yer veriliyor burada. Burada genelde rootlu cihazların olan kişiler burada erişim sağlayabilir ya da bir oynama yapabilir. Ama ben bu kısımdaki birçok dosyaya dokunmanızı tavsiye etmem. Dosyanın ne anlama geldiğini ve ne işe yaradığını bilmiyorsanız bu kısımdaki birçok şeye dokunmayın derim.
Arayıcı kısmına geçtik. Arayıcı kısmında bildiğiniz bir arama emülatörü burası. Yani aramak istediğiniz her şeyi buradan arayabilirsiniz. Dosya olsun, dosya uzantısına göre arayabilirsiniz. Mesela gördüğünüz bir içerik iki kısım var. Ben APK demişim mesela. APK'ların hepsini çıkartmış. Hani bu kısımdaki mantık telefonunuzdaki birçok dosyayı nokta atışı bir şekilde bulabilirsiniz. Mesela sadece şöyle bir şey yaparsınız. İşte boşluk bırakırsınız. Nokta APK dersiniz. Şuradakinden daha farklı olarak arar. Mesela ben şu anda bu aramayı yaptığımda sonunda APK olan birçok kelimeyi aradı. Ama nokta önünde nokta olanları olmayanları, mesela yukarıda bir tane var işte Free Wallpapers diye bir tane uygulamanın APK kelimesi yazıyor mesela gördüğün gibi önünde bir alt slash var. Onu dahi buldu. Eğer nokta korsanız daha farklı bir şekilde mesela nokta mp3 koyup bir arattığınızda onlar arayacak ya da sadece kelimeyi yazıp kelimeyi arattığınızda, yani burada farklı bir arama algoritmasına sahip buradaki kısım. Güzel, ben kullanıyorum genelde burayı. Tavsiye ederim. Diğer bir kısmım uygulama kontrol. Cihazınızda yüklü olan tüm uygulamalarla ilgili ayrıntılı bilgiye alabilirsiniz bu kısımdan, sahip olabilirsiniz. Mesela Firefox durdurulmuş ön yükleme diyor. Durdurulmuş ön yükleme diyor. Liquid. Mobizen durduruldu diyor. Ön yüklemede mesela Instagram var. Yani ön yükleme dediğinden kastı telefon açılırken bunlar otomatikman yükleniyor ve çalışmaya başlıyor. Ve bakın bunların birçoğunu ben bir önce bir tane program tanıtmıştım. Orada da bahsetmiştim. Yani arka planda uygulamaları durdurma ile ilgili. Mesela Let's Go uygulamasını şu an oktan dolayı göremiyorum ama muhtemelen Let's Go'da ön yüklemede var gibi düşünüyorum ama yok zannediyorsam muhtemelen ön yüklemede yok gözüküyor şu anda. Gibi güzel, buradaki uygulamaları da kontrol edebilirsiniz. Uygulamalar hakkında daha bilgi alırsınız gibi. Burada da güzel bir özelliği var SD Maid'in. Artık bulucu tarama yapmışım ama sıfır bulmuş. Artık bulucuda da karşımıza çıkacak şöyle bir şey var. Cihazınızda yüklü olan fakat zaman içerisinde yüklemiş olduğunuz uygulamaların kalan artık verilerini bulur ve siler. Kulağa hoş geliyor aslında böyle bir özellik. Yani cihazınıza oyun yüklüyorsunuz. Oyun yükledikten sonra bir müddet sonra sıkılıyorsunuz ve oyunu kaldırıyorsunuz ama oyunun OBB dosyası kalıyor, data dosyası kalıyor, ne bileyim artıkları kalıyor. Ve zamanla her yüklediğiniz kaldırdığınız şey, her yüklediğiniz kaldırdığınız şey belirli bir şekilde artık bırakıyor, dosya bırakıyor. Yani bu 1 MB da olabiliyor, 100 KB da olabiliyor. Bu değişiyor. 8, 10 MB, 20 MB, ya yerine göre 100 MB gibi dosyalar da olabiliyor. O yüzden dolayı artık bulucu bu uygulamanın en güzel işlevsellerinden biri, benim hoşuma giden aslında. Artık bulucuyu kullanmanızı tavsiye ederim. Yani zaten bir önceki videoda da bundan bahsettim. Şimdi de tek tek birazcık daha genel bir şekilde bahsedeyim. Hem yeni sürümünden sizi de haberdar edeyim dedim. Artık bulucu birçoğunuzun işinize yarar. Zaten hızlı erişimden artık bulucu otomatikman çalıştırıyorsanız ben tek tek bütün bölümleri tek tek size manuel olarak anlatmak istedim. Gayet güzel. Tavsiye ederim artık bulucuyu da.
Burası sistem temizleyici. Yani sistem dosyaları arasında yer alan dosya veya uygulamaları tarar. Bunlar arasında silinebilen ve silinmesinde herhangi bir sorun teşkil etmeyen uygulamaları siler ve sistem sağlığını arttırır. Bakın bu da kulağa hoş geliyor mesela. Silinebilecek dosyaları siliyor. Bir de sistem dosyasındakileri taradığı için hani bu kısım da root gerektiriyor. Bu kısımda da root olursa bu uygulamanın bu kısmı da daha faal bir şekilde çalışır. Az önce bir yerden de bahsetmiştim yine aynı şekilde. Orada da root olması gerekiyordu. Burada da root olması gerekiyor. Burada root olursa bu uygulamanın bu kısmı gayet iyi çalışır. Geçiyorum uygulama temizleyiciye. Şimdi uygulama temizleyicide şöyle bir durum var. Hem sistem programları var, hem telefona sizin sonradan yüklemiş olduğunuz programlar var. Burada sadece sistemin içine girmeden, yani veri tabanında erişilebilecek yerlere, rootsuz telefonlar için bahsediyorum. Veri tabanında erişebilecek yerlere erişiyor. Sisteminiz temizliyor. Mesela Google Play Store. Bu telefona ROM'la birlikte yüklenen, yani kök dizininde kurulu olan bir program. YouTube birçok telefonda aynı şekilde kök dizinde kurulu olan bir program. Son zamanlarda Instagram, Firefox gibi programlar da aynı şekilde kök dizinde. Mesela Download Manager. Mesela 64 MB'lik bir artığı varmış. 6 ögeden oluşuyormuş. Bu da aynı şekilde mesela ben buradan çöp tenekesi simgesine tıkladığım an otomatikman bu uygulamalardaki bütün artıkların hepsini bulmuş zaten, temizleme hamlesine geçecek mesela. 25 tane öge bulmuş. YouTube'un altında da bazı uygulamalar var. Ben size resim resim anlattığım için bu şekilde koydum. Bu uygulama da güzel. Artık bulucuda sık sık kullanabilirsiniz. Yani gayet güzel. En azından hiç yapmazsanız haftada bir kere muhakkak SD Maid'inizi çalıştırın. Telefonunuzu fazla kasmayın. Sonra bataryanız fazla gitmez. İnternette gezerken telefonunuz kasılır. Oyun oynarken telefonunuz kasılır. Çünkü arka planda sürekli bir şeyler birikiyor. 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 Gerek dosya olsun, gerek sürekli arka planda bakıyorsunuz. Mesela ben birçok telefon gördüm. Arka planda bilmem kaç saattir. Artık bu haftalara, yıllara denk geliyor. Çalışan, hiç kapatılmamış uygulamalar oluyor. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kopya dosyalar. Şimdi kopya dosyalar şu şekilde oluyor. Cihazınızı komple tarar, analiz eder ve klon, yani kopya dosyaları bulur ve size seçenek sunar. Gördüğünüz gibi bakın bütün dosyaları hep ikişer ikişer sunmuş. Yollarını göstermiş. Mesela biri Others'ın programın içinde, diğeri de Download klasörünün içinde. Bunlar aslında aynı sürüm. Açıklamalar kısmından baktığınızda da mesela yazıdan 0.10 0.10.12 demiş. Aynı şekilde 0.10.12. Bakın biri bunların kopya ve yer kaplıyor. Diyor ki ben arkadaş diyor buldum diyor bu kopyaları diyor. Ne yapmamı istersin diyor. Hayır, az da bir yer kaplamamış diyor. Mesela 85 MB, 53 MB, 48 MB.
Bunlar aslında bir ciddi değerler. Bunların hepsini silin ve daha da aşağıya gidiyor mesela. Birkaç tane daha var muhtemelen burada. Silmenizi öneriyor size ve bunu ara sıra kullanın. Yani sık sık dosya indiriyorsanız bu kısmı da ara sıra kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bellek analizcisi. Evet, bu kısım güzel aslında. Hani sadece burada info gibi düşünün mesela. Bilgi alma yeri gibi düşünün. Sizin belleğinizi bu SD Maid'in bellek analizcisi tarıyor ve diyor ki işte şu şu kısımda bu kadar dosyanız var. Bu kısımda bu kadar dosyanız var. Boş kapasiteniz bu kadar. Doluluk oranınız bu kadar. Kullanılan limit bu kadar. Sisteminizde de aynı şekilde bakın, sistemi de taramış. Sistemin kapasitesi bu kadar. İşte doluluk oranı bu kadar. Kullanılan bu kadar gibisinden size güzel bir bellek analizi yapıyor. Bu kısımda arada sırada bilgi almak maksadıyla kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer bir kısım veri tabanı. Şimdi veri tabanı deyince herkesin aklına farklı farklı şeyler gelebilir. Mesela internette uğraşanların veri tabanları işte FTP dosyalarındadır mesela. Ne bileyim işte PHP MyAdmin'dedir. O gibi yerler hep veri tabanı oralardan gelir. Bu da bizim telefonlarımızın Android işletim sistemine sahip telefonların veri tabanı. Yani şöyle oluyor. Mesela buradan hemen size bir örnek vereyim. WhatsApp. WhatsApp'ın bakın veri tabanı. Veri tabanları uzantısı genelde DB, DB2 gibi uzantılarla biter. Gördüğünüz gibi buradakilerin hemen hemen hepsi. Yukarıda bir tane JPEG var. JPG. Bu nasıl çıkmış? Sözlük diye çıkıyor. Bu ilk defa karşıma geldi. Genelde bu şekilde DB'lerle biter, DB2'lerle biter. Şimdi veri tabanlarında uygulamaları kullandığınızda uygulamalar sürekli bu veri tabanlarına bir şeyler işler. Ve zamanla veri tabanları mesela şu anda en fazla veri tabanına sahip olan 63 MB'la sözlük. İkinci sırada 52 MB'la bizim Explorer uygulamamız. Daha sonra Google Hizmetler, Google Play Store Hizmetler 25 MB demiş ve birazcık daha azala azala gidiyor. Veri tabanlarını bu cihaz SD Maid sıfırlıyor. Yani her seferinde bu uygulamayı kullandığınızda veri tabanını komple siliyor, sıfırdan yapıyor. Veri tabanlarının telefonda silinmesi, ayarların silinmesi anlamına gelmez. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Yani veri tabanlarından normalde bilgi silinirse birçok ayar gider diye düşünülebilir. Bazı sistemlerde veri tabanlarının silinmesi demek bilgi kaybına sebep olmak demektir ama burada öyle bir durum yok. Burada sadece geçici belgeler veri tabanında tutulur. Mesela herhangi bir siteye girdiniz. Mesela ben Google Play Store'dan bir oyun indirmişim ve sürekli Google Play hizmetleri bu veri tabanında işlemiş. Bunu indirdi, şunu indirdi, bunu yaptı, şunu yaptı. Yani bir nevi bilgisayarlarda ve telefonlardaki mobil tarayıcılardaki hani çerez bellek diye bir kısım var. Bir sitenin hemen içeriğini alır, geçmişini alır, orada kaydeder. Telefonlardaki veri tabanı mantığı da bu şekilde çalışır. Ve aslında Yani benim sizden tavsiyem sürekli en azından haftada bir kere de olsa SD Maid'i kullanın. Telefonlarınızın az da olsa sistem sağlığına bayağı bir katkıda bulunursunuz. Gerek rootlu olsun gerek rootsuz olsun SD Maid'i haftada bir kullanın. Bu veri tabanını da çok tertemiz bir şekilde yapsın. Artık bulucu da yapsın, uygulama temizleyici yapsın ve telefonlarınız birazcık daha hızlansın ve şarjı fazla gitsin. Diğer resme geçiyorum. Şimdi diyorum ki zamanlayıcı diye bir sistem var. Aslında burası birazcık ayarla alakalı. Mesela gördüğünüz bu karşı tarafımızdaki çıkan bu resimde bize seçenekler vermişler. Diyor ki artık bulucu diyor ben ne zaman çalıştım. Mesela ben burada sadece kapalı olarak gösterdim. Artık bulucuyu açtığım an benden bir zaman isteyecek. Diyecek ki 5 saatte bir artık bulucuyu çalıştır. 2 saatte bir artık bulucuyu çalıştır gibi gibi gibi. Size saat dilimleri verecek, saatler verecek, dakikalar verecek ya da güne olarak böleceksiniz. Güne böleceksiniz. Bunlar da bu aralıklarda bunları sürekli bu işlemi kendini otomatik olarak yap diye. Hani ben şu anda bunu manuel modda kullanıyorum. Yani ben girmediğim sürece buradakilerin hiçbiri çalışmıyor. Ben giriyorum, tara diyorum, işlemi bitiriyorum. Ama siz buradan bunu hepsini açarak ve belirli bir süre dersiniz ki 24 saatte bir komple benim telefonumdaki bu cihaz şeyi çalıştır, sistemi çalıştır. Yeniden başlat da 24 saat sonra eğer 24 saat komutu verirseniz 24 saat zaman dilimi dolduktan sonra telefonunuzu yeniden başlatır. Yani bu bir nevi bizim telefonları işte şu her 24 saatte bir resetlememize benzeyecek. Şimdi dışlamalar diye bir şey var. Bu kısımda birazcık da ayarlarla alakalı. Burada ekleyeceğiniz yollar var. Mesela ben şu an yukarıda örnek vermiş. Android Data klasörü, Android klasörü, farklı bir şekilde Android klasörü. Mesela burada yolları belirtmemiz için birazcık bize örnek vermiş aslında. Diyor ki Android klasörünü belirtirken bu şekilde belirt. Yani daha özele in. Şimdi iyi, Android Data klasörüne girdiğimizde biraz daha özele girmiş olduk. Android birazcık daha genel. Direkt Android yaptık mı kötü demiş mesela. Burada herhangi bir işlem yapmayacak muhtemelen. Çünkü gördüğünüz bakın slash'lar var. Şimdi buradan artıya tıkladığınızda buraya bir yol girmeniz gerekiyor. Mesela işte Android Data, Android OBB. Bu klasörü diyoruz ki hariç tut. Yani hiçbir şekilde tarama. SD Maid'in uygulamalarında bu klasörü hiçbir işlem yapma. Bu klasörü daima göz ardı et diyoruz. Ve göz ardı et dediğiniz için SD Maid her zaman için burayı göz ardı edecek. Vermiş olduğunuz yolu göz ardı edecek. Ve yani kullanmak istediğiniz, taranmasını istemediğiniz dosyalarınız varsa muhakkak buradan onları dışlamanız gerekiyor. Yoksa SD Maid orayı tarar ve orada silinmeye uygun gördüğü şeyi siler ya da temizlemeye uygun gördüğü şeyi temizler ve ortadan kaldırır. Düşünmeniz gereken sadece böyle bir klasörünüz var mı diye. İstatistikler.
Bir nevi istatik veriyor aslında burada. Diyor ki işte bu kadar artık bulundu, bu kadar sistem temizlendi, bu kadar uygulama temizleyici var, bu kadar veri tabanından kurtulduk gibisinden bir artık istatistiği yapıyor ve aşağı tarafında da geçmişinden bahsediyor. Yani burada info, yani bildiğiniz bilgi veriyor yine burada. Sadece hani sistem geçmişiyle ilgili de bilgi veriyor. Bugüne kadar bu kadar şey temizlendi, bugüne kadar bu kadar şey temizlendi gibisinden bilgilere de ulaşabilirsiniz. Burayı da kullanmak isterseniz son zamanlar hani ne yaptı benim telefonda şu anda SD Maid bugüne kadar diye merak ederseniz işte buraya bakarak bu sorunun cevabına ulaşmış olursunuz. Ve en son kısım, ayarların içine girmeyeceğim. Ayarları genel olarak farklı bir videoda değinmem gerekiyor. Çünkü ayarlar kısmında birazcık teferruat var. O yüzden dolayı burası da bildiğiniz ayarlar kısmı. İşte az önce bahsetmiş olduğum yerlerden mesela genel kısmını atlıyorum. Gezginin ayarları var, uygulama kontrol ayarları var, artık bulucu ayarları var, uygulama temizleyici ayarları var, kopya dosyaları tarama ayarları var, bellek analizi ayarları var, veri tabanı için ayrı ayar ve zamanlayıcı için aşağıda, burası aşağı doğru gidiyor. Hepsinde ayrı ayar kısmı var. Yani burada bu uygulamaların çalışırken hangi mantıkla, hangi doğrultuda, hangi kurala göre çalışacağını belirtiyorsunuz ve burası bu ayarlara göre bu sistem güzel bir şekilde işliyor. Ayarlara daha sonra değinmeyi düşünüyorum. Çünkü birazcık daha ayarlar geniş kapsamlı olduğu için daha sonra ayarlar kısmına değineceğim. Uygun gördüğü şeyi siler ya da temizlemeye uygun gördüğü şeyi temizler ve ortadan kaldırır. Düşünmeniz gereken sadece böyle bir klasörünüz var mı diye. İstatistikler. Bir nevi istatik veriyor aslında burada. Diyor ki işte bu kadar artık bulundu, bu kadar sistem temizlendi, bu kadar uygulama temizleyici var, bu kadar veri tabanından kurtulduk gibisinden bir artık istatistiği yapıyor ve aşağı tarafında da geçmişinden bahsediyor. Yani burada info, yani bildiğiniz bilgi veriyor yine burada. Sadece hani sistem geçmişiyle ilgili de bilgi veriyor. Bugüne kadar bu kadar şey temizlendi, bugüne kadar bu kadar şey temizlendi gibisinden bilgilere de ulaşabilirsiniz. Burayı da kullanmak isterseniz son zamanlar hani ne yaptı benim telefonda şu anda SD Maid bugüne kadar diye merak ederseniz işte buraya bakarak bu sorunun cevabına ulaşmış olursunuz. Ve en son kısım, ayarların içine girmeyeceğim. Ayarları genel olarak farklı bir